Sevgili arkadaşlar, çok özel bir konuyla karşınızdayım. Bugün Bursa'da her gün yüzlerce insanın önünden geçmesine rağmen kıymeti bilinmeyen Muradiye'nin bir köşesinde ebedi istirahatgahına çekilmiş fakat kimsenin yüzüne bakmadığı bir kişiden size bahsedeceğim. Karışduran Süleyman Bey, diğer adıyla Karşı Duran Süleyman Bey. Osmanlıca'da her ikisi de aynı yazıldığı için bazen Karışduran denmiş. Fakat hakkında Osmanlı kaynaklarında da çok az malumat olmasına rağmen Karşı Duran diye bazen internette bilgilere denk geliyorum. Onlar da vezirlere karşı durduğu için karşı duran olarak anıldığını söylüyorlar. Ama bununla ilgili aslında malumatımız yok. Bunlar sadece arkadaşlarımızın tahminleri. Şimdi bu anlatacağım Karışduran Süleyman Bey kimdir ve niçin çok önemlidir? Eskiden beri tartışıla gelen bir konu var. İstanbul'un surlarına ilk defa sancağı kim dikmiştir? Bu sorunun cevabı olarak aklımıza gelen ilk isim Ulubatlı Hasan tabii ki. Hepimiz Ulubatlı Hasan'ı tanıyoruz. Bir de Profesör Doktor Erhan Afyoncu Hoca'nın son zamanlarda e, yeniden bize hatırlattığı ve Osmanlı'nın son dönemlerinde bin dokuz yüz on dörtlü yıllarda İstanbul'un fetih şenliklerinde, kutlamalarda adı geçen Balaban Bey mi acaba İstanbul'un surlarına ilk sancağı diken kişi sorusu oldukça önemli bir soru. Bununla ilgili pek çok araştırma olduğu için, televizyon programlarında gündeme geldiği için ben şimdi daha bu videoya başlar başlamaz bazı arkadaşlarımız eminim şunu yapacaklar. Daha önce çünkü yaptılar. Hemen internete bakacaklar, bilgileri kopyalayacaklar. İtimat ettikleri birinden almışlarsa hemen altına yorum olarak yapacaklar. Bence buna hiç gerek duymayın. Çünkü ben bütün o internetteki bilgileri size şimdi özetleyeceğim. Çünkü karşınıza bu konuyla ilgili bir araştırma yaptığınız zaman ya İlber Ortaylı Hoca'nın bu konuda söyledikleri çıkacak, ya Mustafa Armağan Beyefendi'nin Ulubatlı Hasan'la ilgili yapmış olduğu o programındaki video karşınıza çıkacak, ya Hakan Yılmaz Beyefendi'nin bir makalesi karşınıza çıkacak, ya Feridun Emecen Hoca'nın bu konuda yaptığı çok güzel, inceleyip sık dokunmuş, gerçek bir tarihçi titizliğiyle hazırlanmış yazıları karşınıza çıkacak. Ben şimdi size bunların hepsinin kısa bir değerlendirmesini yapacağım ve aslında surlara ilk defa bayrağı kim dikti, sancağı kim dikti sorusunun cevabını bu videoda bulmaya çalışacağız. Bu videoyu aslında daha önce türbenin içinde yapmıştım. Karşı Duran Süleyman Bey'in Bursa Muradiye'deki türbesinin içinde yapmıştım. Fakat çok fazla yankı yaptığı için e, sesin gelmeyişinden bazı dostlarımız şikayetçi oldular. Onlar için yeniden size burada anlatıyorum. Bu önemli konuyu e, bu video vesilesiyle çözümlemiş olalım. Değerli dostlar, <clears throat> Ulubatlı Hasan İstanbul'un surlarına çıkarak İstanbul'un fethi esnasında ilk defa burçlara bayrağı dikti diyen kişiler son imparator Bizans'ın son imparatoru olan Konstantin'in baş muhafızı Francis isminde bir adamın aktardıklarına dayanıyorlar. bin dört yüz yetmişli yıllarda bu Francis yazmış olduğu eserde, hatıratta diyor ki Türklerden Ulubatlı Hasan isminde biri çıktı, bayrağı dikti. Ancak bunun Francis'e ait olduğu şüpheli. Çünkü bin dört yüz yetmişli yıllardan yaklaşık yüz yıl kadar sonra bin beş yüz yetmişlerde Melisinos isminde bir başka kişi Francis'in bu aktardıklarını genişletmiş, neredeyse üç katına çıkartmış. Dolayısıyla yapılan, bu konuda batıda yapılan tarih araştırmalarında esasında Francis'te olmayan bilgilerin Melisinos tarafından ilave edildiği ortaya çıktığı için Ulubatlı Hasan kısmı da Melisinos tarafından ilave edilen kısımlardan biri olduğu düşünülüyor. Şimdi burada önemli olan, ilginç olan husus şu. Başka hiçbir kaynakta Ulubatlı Hasan efsanesi desteklenmiyor mu? Fatih Sultan Mehmet'e dair yapmış olduğu çalışmalarıyla tanıdığımız Süheyl Ünver Hoca yirminci yüzyılın ilk yarısında bir kanıt ortaya çıkarttı. Bu kanıt şuydu. Bugün İstanbul Büyükşehir Belediye binasının hemen arkasında Hasan Baba isminde bir zatın mescidi vardı. Fakat bu mescit bin dokuz yüz elli altı yılında yıkıldı ama şanslıyız ki fotoğrafları var ve Süheyl Ünver Hoca o mescidin hemen yanında bulunan e, mezarın üzerindeki kitabeyi bizimle paylaşmış, e, fotoğrafı var. O kitabede tıpkı Melisinos'un, Francis'in aktardığı gibi e, surlara ilk çıkan kişinin Ulubatlı Hasan olduğu e, kitabede bize aktarılıyor. Kitabenin tarihi her ne kadar sekiz yüz elli yedi yani miladi bin dört yüz elli üç olsa da esasında bu kitabe üçüncü Selim zamanında yani bin sekiz yüzlerin başlarında yaptırılarak o eski tarihte kitabeye ilave edilerek oraya konmuş. Buradan şu sonuç çıkıyor. Hakan Yılmaz Beyefendi'nin de yazmış olduğu makalelerde belirttiği gibi bu kitabe Ulubatlı Hasan efsanesini destekleyen bir kanıt mıdır? Hayır, aslında değildir. Çünkü üçüncü Selim zamanında yani ta bin sekiz yüzlerde bu kitabeyi hazırlayan kişi de Melisinos'un aktardığı bilgileri e, elde etmiş olabilir ve bu bilgilerle zaten kitabenin bu kadar çok örtüşüyor olması da bunun kanıtı olabilir. Dolayısıyla yine Ulubatlı Hasan efsanesi bize tek bir kaynaktan aktarılan bir bilgi. Gelelim Balaban Bey kanıtına, Balaban Bey ismine. Ee, Profesör Doktor Erhan Afyoncu Hoca Balaban Bey olabilir çünkü Osmanlı zamanında onun ismiyle İstanbul'un fetih şenlikleri kutlanıyordu demişti. Fakat baktığımız zaman Balaban Bey rivayeti de tek bir kaynağa dayanıyor. Ee, kaynak şu ki e, bir Alman araştırmacı Zinkeisen e, bu bilgiye ulaşırken, yani İstanbul'un surlarına ilk bayrağı, sancağı diken kişi Balaban Bey'dir bilgisine ulaşırken, tıpkı on dokuzuncu yüzyılda Şemseddin Sami ve benzeri Osmanlı araştırmacılarının da yaptığı gibi bin dört yüz ellili yıllardaki bir kaynağa dayanarak bu bilgiyi bize aktarmışlar. Dolayısıyla hem Ulubatlı Hasan'ın hem de Balaban Bey'in surlara ilk çıkan kişi olduğu bilgisini veren kaynak sayısı tek gibi görünüyor. Fakat Karışduran Süleyman Bey, işte bu videomuzun baş kahramanı olan ve Bursa'da hala daha kıymeti bilinmeden, insanların hala tanımadan önünden geçtiği, halbuki çok önemli merkezi bir yerde, caddenin hemen kenarında, videoda e, görüntülerini de paylaşıyorum. Hemen Muradiye türbelerinin yanı başında devasa bir türbe olmasına rağmen, büyük bir türbe olmasına rağmen İstanbul'un bu ilk valisi Karışduran Süleyman Bey Bursalılarca da tanınmıyor. Peki Karışduran Süleyman Bey'in burçlara ilk çıkan, surlara ilk sancağı diken kişi olduğunun kanıtları nelerdir? Şimdi türbesinin yanına gidelim ve orada bu kanıtları size aktarmaya çalışayım. Sevgili dostlar, Karşıduran Süleyman Bey kimdir? Bakın hemen yan tarafımızda bin dokuz yüz kırk dokuzlu yıllarda onarılan türbesiyle, ki iki bin on yılında yeniden onarılmış, e, güzel kesme taş, iki sıra tuğla, almaşık sistemle hoş bir türbe ve caddeden baktığımız zaman da aslında oldukça yüksekte. Aşağıdan geçen arabalara dikkat ederseniz e, Abdüllatif Kutsi Türbesi'nde olduğu gibi mezar odası sebebiyle epey yüksekte kalan bir türbede olduğumuzu fark edebilirsiniz. Şimdi gelelim Karşıduran Süleyman Bey'in hakikaten bu kişi olabilecek mi? Ulubatlı Hasan yerine geçebilecek biri mi e, sorusunun cevabına. Değerli dostlar, çok açık bir kaynak. bin beş yüz on iki yılında vefat etmiş olan Behişti Ahmet Sinan Çelebi diyor ki, e, kendisinin British Museum'da bulunan o kaynağında aktarılan bilgiye göre benim validüm, yani benim babam diyor, Hisar-ı Ali miktara, yani o yüksek ölçülere sahip İstanbul surlarına çıkarak ilk defa bayrağı diken kişi olmuştu diyor. Şimdi Behişti Ahmet Sinan Çelebi'nin aktardığı bilgi birinci ağızdan oldukça önemli bir bilgi. Çünkü diyor ki o kişi benim babamdı ve benim babam surlara çıkarak ilk defa bayrağı dikti. Biz babası olarak anılan Karışduran Süleyman Bey'e tarihteki kayıtlara baktığımız zaman Fatih Sultan Mehmet tarafından İstanbul'da ilk defa bir belediye başkanı olarak, belediye başkanı demek tam olarak doğru olmayabilir çünkü subaşı olarak görevlendirilen ve İstanbul'un asayişinden sorumlu olan kişi. Hatta Fatih Sultan Mehmet rivayete göre diyor ki sen diyor bu yağma işine artık son veresin. Biliyorsunuz İstanbul'un fethinde Yeniçeriler şehri ele geçirmişti ve şehirde bir yağma başlamıştı. Fatih diyor ki sen diyor Süleyman Bey bu yağmaya son veresin ve İstanbul'un imar ve iskanı için çalışmalara hemen başlayasın. Bu bilgiler bize Fatih Sultan Mehmet'in çağdaşı olan Kritovulos tarihinde İlk olarak Karıştıran Süleyman Bey'den bahseden kaynaklar, ilk kaynaklara gidelim öncelikle. Orada geçiyor. Mesela Nestor İskender isminde yine kendi döneminin kaynağı, Fatih döneminde yaşamış olan bir kaynak bize diyor ki, e, hani kendisi hatırlayacak olursanız Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethettikten sonra Ayasofya'nın önüne gelerek secde ederek içeriye girdiği meşhur bilgisini de bize aktaran kişi Nestor İskender. O diyor ki e, ilk defa diyor Karıştıran e, Süleyman Bey, ama o karıştıran demiyor, Baltacı Süleyman Bey isminde biri diyor bu görevle vazifelendirildi. Biz Baltacı Süleyman olarak onun hataen andığı kişiyi İstanbul'un yine fethinde önemli yararlılıkları bulunan ancak bir başarısızlığı sebebiyle azledilen Baltacı Süleyman'ı hatırlayacak olursak hani Avrupa'dan gelen gemileri engelleyememiş ve Bizans'a yardım etmişlerdi. Bu sebeple azledilmişti. İşte Süleyman Bey kısmını hatırlıyor Nestor İskender. Fakat Baltacı Süleyman diye hatırlıyor. Eğer o ufak hatayı kenarda tutmayı başarabilirsek bu karineden de hareketle diyebiliriz ki o dönemin diğer bir birincil kaynağı da bize Süleyman ismini veriyor. Ancak daha önemseyebileceğimiz bir kaynak ise şu ki Tacizade e, Cafer Çelebi Mahruse-i İstanbul Fetihnamesi'nde diyor ki Fatih Sultan Mehmet askerlerini İstanbul'un fethi esnasında teşcih edebilmek, cesaretlendirebilmek için şöyle dedi. Kim aranızdan İstanbul'un surlarına ilk defa çıkıp bayrağı diken kişi olursa ona İstanbul'un idaresini vereceğim dedi. Ve e, bu bilgiyi biz e, Kritoulos'un bilgileriyle bir araya getirdiğimiz zaman, yani Karıştıran Süleyman Bey'in İstanbul'un ilk idarecisi olduğu, hani ilk kadısı Hızır Bey'di ama ilk subaşısı ve İstanbul'un idaresinden sorumlu ilk kişi Karıştıran Süleyman Bey'dir. Ee, Neşri'de, Aşık Paşazade'de, diğer kaynaklarda geçen bu bilgiyle birleştirdiğimizde ortaya hakikaten ilginç bir şekilde İstanbul'un surlarına ilk çıkan kişinin Karıştıran Süleyman Bey olduğu çıkıyor. Şimdi Karıştıran Süleyman Bey e, niçin çok önemli? Bakın öncelikle konumumuza bakalım sevgili dostlar. Hemen karşıda bizim bugün Kanuni Sultan Süleyman'ın meşhur oğlu olan Şehzade Mustafa'nın, Cem Sultan'ın, Sultan ikinci. Murat'ın mezarının olduğu Muradiye Külliyesi var. Bu külliye içerisinde onu aşkın türbe her biri önemseniyor, tanınıyor, biliniyor. Fakat Karıştıran Süleyman Bey ile ilgili hemen önünde bulunan tabelalarda bile sadece e, ufacık bir bilgi var. Fatih'in defterdarı olduğu, öldüğü zaman buraya gömüldüğü bilgisi var. Ancak Ulubatlı Hasan kadar meşhur olmayı hak eden biri Karıştıran Süleyman Bey'dir. Çünkü e, az önce aktardığım kayıtlarda da işareten karinelerin bir araya getirilmesiyle ortaya çıkan kişi Ulubatlı Hasan rivayetinden ve Balaban Bey rivayetinden çok daha güçlü olan Karıştıran Süleyman Bey'dir. Dolayısıyla Ulubatlı Hasan da bir Bursalı kabul edilebilir. O da Ulubat'tan, Ulubat yakınlarından. Fakat Biz özellikle Muradiye'deki Karıştıran Süleyman Bey'i çok net bir şekilde İstanbul surlarına ilk e, o burca bayrak diken kişi olarak anabiliriz. Şöyle de düşünebiliriz. Ulubatlı Hasan da halkın zihnine yüzyıllar içerisinde mal olmuş önemli bir kişidir. E, bunu da göz ardı etmeden şöyle bir yorum yapmak da mümkün. E, surlara tek bir kişi çıkmış olamaz. Belki de Ulubatlı Hasan'ın da Balaban Bey'in de Karşıduran Süleyman Bey'in de içinde bulunduğu otuz kişiye yakın bir asker birliği aynı anda surlara çıkmıştı. Belki de Ulubatlı Hasan da onlar arasındaydı fakat kendisi e, rivayetleri hatırlayacak olursak Melisinos'ta vücuduna taşlar ve oklar isabet ettiği için orada düşerek ölmüştü. Ve bu sebeple belki de kendisine İstanbul'un idaresi verilememişti. Ancak Karıştıran Süleyman Bey'in de Balaban Bey ve Ulubatlı Hasan'la birlikte aynı e, asker topluluğu içinde olduğu söylenebilir. Dolayısıyla e, bu türbenin Bursa için oldukça önemli bir türbe olduğunu, burada yatan şahsiyetin de hakikaten hak ettiği değeri görmeyen çok önemli bir fatih askeri olduğunu söyleyebiliriz. Ne diyorsunuz değerli abilerim? Kıymeti bilinmeyen bir e, Osmanlı paşası olarak, belki vezirliği geçmediği için paşa diyemeyiz ama Karıştıran Süleyman Bey'i sanırım Bursalıların tanımaya ihtiyacı var.
Evet, e, yani dediğiniz gibi en az e, Ulubatlı Hasan kadar önemli biri. E, ve İstanbul'un ilk subaşısı. Subaşısı bugün Emniyet Müdürlüğü e, makamına karşılık gelen bir makam.
Emniyet Müdürlüğü.
E, oradaki e, yerleşimleri falan gelen ahalinin tanzimini, mesela Bursalıları Eyüp e, mahallesine yerleştirmiştir e, gibi.
Evet.
E, sizin söylediğiniz, e, söyledikleriniz e, gayet ilginç.
Evet.
E, Ulubatlı Hasan bilirdik. Belki bir Balaban Çavuş falan bilirdik. E, ama e, öyle de olsa e, Karşıduran Süleyman da yine bir Bursalı. E, zaten İstanbul'u zaten e, Bursalılar fethetmiştir.
Hak ettiği değeri vermemiz lazım.
E, İshak Paşa e, İnegöl'de. E, Hamza Bey e, Hamza Bey öyle, e, Karşıduran Süleyman e, öyle.
Cibali Cebe Ali, o da İstanbul'a Bursa'dan gelmiş. Hamza Bey.
E, İstanbul'u Bursalılar fethetmiştir. Ve e, ilk e, surlara sancağı da bir Bursalı'nın dikmiş olması e, gayet e, normal.
Çok önemli. Yani arkadaşlar şunu düşünebiliriz. Bursa olmadan İstanbul'u anla- İstanbul'u anlamak mümkün değil. Bursa'daki alimleri anlamadan İstanbul'u tanımak mümkün değil. İşte e, İstanbul'u anlamak için önemli isimlerden bir tanesi de Karıştıran Süleyman Bey'di. Onu tanıtabildiysek ne ala. Hepinize çok teşekkür ediyoruz.